Lan şu İlyas'a bak sen ya. Herif bildiğin don lastiği gibi. Gidiyor gidiyor geri geliyor. Bak gene tavladı babamı. Lan adam gözümüzün önünde iş çeviriyor resmen ya.
Abi, iş falan çevirmemiş ya. Baksana Sevda ile Pembe ayrı ayrı anlatmış. Hatta kızları İlyas kurtarmış.
Ya bırak Ali Allah aşkına ya. Ya senin de şu iyi niyetine, temiz kalbine çok gıcığım ha. <laughs> Gülme lan hakikaten diyorum ya.
Gelsene şöyle gel abi gel. Abi, sen artık Sevda'ya kızma. Yani hiç gece dışarı çıkmamış. Merak etmiş gitmiş. Boş ver. Ne diyecektim? Diyorum ki şöyle ailecek gece dışarı çıkalım.
Oldu canım. İstersen toplaşalım çoluk çombalak pavyona gidelim. <laughs> Allah Allah, tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Yok yok öyle değil ya. Böyle restoran gibi bir yere. Hem Mavi'yle aram bozuk ya. Belki bu sebeple düzelmiş olur.
Ya iyi diyorum, hoş diyorum da bizim karılar böyle şeylere alıştırmayalım be oğlum. Ondan sonra hep isteyecekler ya.
İstesinler ya. Bir şey olmaz.
İyi peki ne diyeyim, sen öyle diyorsan öyle olsun hadi.
Sert bak. Birgül abla sofra hazırlama. Hep beraber yemek yemeye gideceğiz.
Ya ana kadasını aldım. Neyi düşünmüşsün?
Hayırdır oğlum?
Baba, hapisten çıktığım günden beri ailecek hiçbir yere gitmedik. Şöyle güzel bir yerde yemek yiyelim.
Tamam oğlum.
He vallahi ya abi ne iyi düşünmüşsün. Vallahi tıkıldık kaldık eve ha. Çıkalım dışarıda yiyelim yemek.
Çok iyi. Hadi Fazıl Bey gel üstümüze bir şeyler giyelim.
Ben böyleyim Refika. Sen git süslen bakalım.
Ay ne süslenmesi ayol. Şöyle bir şeyler giyivereceğim üstüme. Günlük yani. Dostumuz var, düşmanımız var. Oo, benim düşünceli oğlum.
O zaman ben de gidip üstüme bir şeyler giyeyim.
Baba, beni de götürecek misin?
Tabii canım. Sensiz olur mu güzel kızım? Gelmezsen çok gücenirim zaten. Ama sen de yemekten sonra bizi diskoya götüreceksin, tamam mı? Tamam kızım.
Ya Cemal niye sen şimdi kızın üstüne gidiyorsun? Ya benim kızım kötü arkadaş kurbanı oldu bir kere. Allah Allah ya. Bir daha yapmayacağım diyor çocuk. Kız sen de bir şey söyle.
Evet baba, ben de geleyim ne olur.
Tamam uzatmayın. Yetim gibi evden duracak çocuk. Olmaz öyle şey. Hadi yavrum sen de hazırlan.
Sağ ol babacığım.
Kız Hatice, al şu tabakları yerleştir. Masada geri kalanları da toplayıver kızım. Ben hazırlanacağım.
Hayırdır nereye abla?
Ali ailece yemeğe gidelim dedi.
Çıksınlar <laughs> sana ne oluyor?
Densiz. Ben de ailedenim. Gideceğim tabii. Aman durmuş burada sana laf anlatıyorum. Haydi haydi sen çalış çalış. Aman.
Gülizar, iyi akşamlar yavrum. Kızım, biz bu akşam ailecek bir yemeğe gidiyoruz. Hani bir telefon edeyim belki gelirsin dedim he?
Ay gelirim tabii Refika teyze.
Tamam. O zaman anacığını ver de bir izin alayım.
Bir saniye veriyorum hemen.
Tamam çocuğum.
Abla ne olur inat etme de gidelim. Ya bak sen gelmezsen eniştem bizi de götürmez.
Bana ne ya? Hem bak aile yemeğiymiş. Ben o aileden değilim.
Nasıl değilsin? Deli kız. Kocan değil mi? Kendin her yere gidiyorsun ama biz burnumuzu dışarı çıkaramıyoruz. Azıcık insafın olsun kız.
Tamam hadi gidin. Yatacağım ben.
Ya abla ne olursun yapma böyle, bak yalvarıyorum.
Annem tamam. Darlama ablanı. İstemiyor belli çocuk. Allah Allah. Aman ananız bugüne kadar lokanta mı görmüş? Bundan sonra görse ne olur, görmese ne olur. Görmeden ölse ne olur?
Babam seni hiç lokantaya götürmedi mi?
Yok be annem, ne lokantası? Bizim lokantaya gidecek paramız mı vardı bilmiyor musun? Ama bir kere hiç unutmam. Sana hamileyim. Bir kebapçının önünden geçiyoruz. Anam nasıl koktu. Allah bir görsen. İşte o zaman soktuydu babam beni. Allah rahmet etsin. Bir de işte 40 yılın başı iki tane lahmacun getirir. Olup olacağı o. Aman ne olacak ananın göreceği lokantadan işte.
Tamam hadi hazırlanın. Gidelim.
Ablam benim be.
Hazırlanalım o zaman ana.
Hazırlan, sirsiriştir. Bana bak, dikkat çekmesin ha. Adam gibi, edebinizle. Hadi. Hadi.
Ruj var mı kız sende? Var.
Oy. Anasının güzeli kuzum. Ben gideyim üstüme bir şey giyeyim ha.
Hadi.